İddaa Rakipbul'da Team Report Şirintepe Juniors maçını geride bırakıyoruz. Şirintepe Juniors bugün maçı 5-2 gibi bir skorla kazanmasını biliyor. Burak Saral, maçla ilgili düşüncelerini, değerlendirmelerini alabilir miyiz?
Evet, başta gençleri gördük, kolay rakip zannettik. Ama gençlere çok teşekkür ediyoruz. İyi mücadele ettiler, çok zorladılar bizi. Bu ligde üstte oynayan bütün takımları zorlayacağını düşünüyorum. Daha yaşlarının küçük olmasına rağmen. Maç yorucuydu bizim için. Defanstaki arkadaşlar çok iyiydi. Kalecimiz çok güzeldi. Mücadele ettik ve de kazandık. Kazanmasını bildik. İnşallah yukarıya oynamaya devam edeceğiz. Ligin zirvesinde yer alacağımızı düşünüyorum.
Burak, maç içerisinde bol bol pozisyon buluyorsunuz. Hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Fakat gol yollarında biraz sıkıntı.
Evet, forvette biraz sıkıntımız var. Durmadan da her hafta değiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah gitgide oturacak forvetimiz ve de daha çok gol atacağımızı düşünüyorum.
Peki Burak Memiş, sen bir değerlendirmede bulunmak ister misin?
Girme oğlum ben. Ben bir değerlendirme yapacak olsam gençler çok iyiydi. Hani çok zorladılar bizi ama kalecimiz gerçekten bugün mükemmeldi. En iyi o oynadı diye düşünüyorum. Defansta da iyiydik. Öyle zorluklar yine çektik ama Kürşat,
Evet. Kürşat mesela defansta oynamasına rağmen 3 asist yaparak oyuna güzel bir katkıda bulundu.
evet, 3 asist yaptı Kürşat. Musa da güzel oynadı. Bugün takımca güzel oynadık. Rıfat da iyiydi. Yendik. Üstlere doğru oynadık. İnşallah birinciliğe doğru gidiyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür